Merhaba dostlar. Bugün size Minecraft Dungeons'ın tam yirminci bölümüyle karşınızdayım. Yer alıyorsanız altıncı kez Nether atıklarına maceraya devam ediyorduk. Bu bölümde başımıza, başımıza gelecek eğer varsa e, Minecraft Dungeons'ın yapısına gelecek. Minecraft Dungeons bölümü tavsiye etmesini arkadaşlar. Kaldığımız yerden e, maceramıza devam ediyoruz arkadaşlar. Direkt olarak yirmi bölüm oldu arkadaşlar. E, hala yirmi bölüm oldu ve bu dördüncü bölümü bir türlü geçemiyoruz. Artık geçmek istiyorum arkadaşlar. Yani kaç bölüm? beş ya da altı bölümde şu bölümü geçemiyoruz arkadaşlar. dördüncü bölümü artık geçmek istiyorum. Haydi bakalım hayırlısı. Şu bölüm, şu bölümü artık geçmek istiyorum arkadaşlar. beş, beş altı bölümde falan bu bölümü geçemiyoruz. Evet. Yalnız ondan önce bir ben bir değişiklik yapmak istiyorum. Ee, ne yapabiliriz abi? Ne yapabiliriz? Ee, balık ot, yok, balık oltası değil de. Şunu bence alalım. Tamam mı? Şuraya da bir ee, balık odasına koyalım. Ee, ondan sonra başka ne koyabiliriz? Arı, arılar nerede? Arılar? Heh, arılar şu. Bozines. Şuraya koyalım bence onu. Evet. Şimdi artık başlayabiliriz abi. Gidelim bakalım. Bakalım hangi şeyler gelecek. Evet. Gelin bakalım siz. Gelin bakalım. Oha. Oha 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 oha. Öküz gibi. Öküz gibi sıkıyor. Heh. Tamam. Çok güzel. Bak hemen de öldürdünüz beni. Ben size şöyle bir ağır atayım da öyle ölün. Allah duş. Allah duş. Öküz, öküz gibi sıkmayın. Öküz gibi sıkmayın. Patlat, patlatacağım seni. İşte öyle ölsün. Sen de öl. Tamam. Şimdi gidelim. Çok güzel. Ha, uuu abi süper. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Sen kime çek? Oha. Lava attım ona gene. Lavda öldü. Güzel. Lavda öldü. Şimdi gidiyoruz. Evet. Şu ateşe dikkat. Şu ateşe. Allah düş. Allah düş. Ben sana şöyle bir patlatayım da. Marco küpler geliyor. Ben şöyle hemen size bir ayar atayım. Öyle öyle. Şu arılar benim çok işime yaradı ya. Aha T N T düş. Ben sana şöyle bir T N T atacağım abi. Ha, şunu ye abi. Tamam. Ölün. Sen de öl. Güzel. Abi bir dakika dur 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 dur. Dur dur abi dur. Heh tamam.
Öl. Tamamdır. Şimdi abi düş. Abi bir dakika. Abi şuradan çıkamadım ha. Gel sen. Gel sen abi, gel sen. Heh, öl. Okçu sen de gel. Okçu sen de gel. Sen de gel okçu. Tamam. Tamam. Şimdi şu kapıyı açacağız ama orada her okçular gelecek, bir geri çekilelim. Allah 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 Allah. Oha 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 dur. Ben sen şu, size şöyle bir ok atayım da öyle ölün. Patlatacağım size. Dur. Hı. Tamam. Bir dakika. Görmezlik. Görmezlik. Allah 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 dur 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 dur. Dur dur. Dur abi dur. Ben size şöyle bir atayım da. Heh. Öyle alacak düş düş. Düş. Hala atacağım size, size gene. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika ben size şöyle bir atayım da. Öyle ölün. Tamam. Öldünüz. Allah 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 düş. Düş. Dur abi düş. Arada gene al. Arada gene al. Hala bir tanesi peşime gelsin. Öldünüz mü? Ha, şurada ok, ok var. Çok güzel. Ama on yedi ya. Siz kime şekil yapmaya çalışıyorsunuz ha? Oo, he, hemen de öldüler. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Okçular beni mahvediyorlar ya. Sen de gel Magma Küp. Sen de gel, sen de gel, sen de. Allah, başka okum yok. Patlat. Heh. İşte öyle ölsün. İksirimizi içelim. Kalbimizi basalım. Gel bakalım. Oha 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 oha. Allah! Beni lava attılar. Vallahi beni lava attılar arkadaşlar, gördünüz mü? Beni lava attılar. Neyse en azından doğduk. Çok şükür doğduk. Allah Allah. Ben sana şöyle bir a, vurayım da. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Aynı öyle. Tamam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bak arkadaşlar. Şşş. Bak şimdi ne yapacağım. İyi seyredin. Gel bakayım sen baya. Gel bakayım. Evet. Oha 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 oha. Oha öküz gibi vuruyorlar. Dur. Ben size şöyle atayım da. Öyle öyle. Hı. Hı. Tamam.
Canımız full. Allah. Gel, gelin bakalım. Bu aralar benim çok işime yarayacak. Oo, level atlattık. Çok güzel. Level'ı atlattık. Abi bak böyle gidersen var ya, böyle level'a geçmek, level'a geçeceğim vallahi ya. Ha. Okçuyu da halletti. Allah. Bizimkiler geliyor. Bir dakika, bizimkiler geliyor. Evet. Patlat. Evet. Şimdi bakalım şu tarafa doğru gideceğiz. Allah. Arılarım halledin şunları. Halledin şunları. Gel arıları mahvetmeye geleceğim. Tamam, çok güzel. Patlat. Oo. Bir tanesini aşağı düşürdüm. Sen de gel. Evet. Çok güzel. Abi bak böyle gidersen var ya çok iyi olacak ya. Ama işte Blades'ler. Blades'ler çok fena. Blades'ler öküz gibi ateş atıyor. Düş. Bir dakika abi düş. Bir dakika abi düş. Bir dakika abi düş. Heh. Öldü. Tamam. Öldünüz. Şimdi gelin bakalım siz buraya. Gelin bakayım. Allah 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 Allah. Tamam. En azından kalbimiz full. Allah. Okçu gene mi geldin sen ya? Sen okçu gene mi geldin? Öyle ölürsünüz işte. Heh. Tamam. Bundan sonra ooo çok güzel. Şunları hemen yiyelim. Allah. Orada bir tane daha mı vardı? Aa, Mark varmış. Dur. Mark Sen hayırdır bana? Hayırdır sen bana? Bana saldırmayı bekliyorsun. Hayırdır? Şimdi dur şurada. Allah, kapı kapandı. Evet. Geçmiş olsun, canavarlar geliyor. Geliyor. Canavarlar geliyor. Canavarlar gelmeye çalışıyor. Oha. Oha. Kalabalıksınız. Çok kalabalıksınız. Dur. Dur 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 dur. Ben size şöyle bir ayarlayayım da öyle ölün. Heh. Ne oldu? Ne oldu? Allah'ı gördünüz mü, hemen beni şey mi yapmaya çalıştınız? Ha bak öyle ölürsünüz işte. Evet şimdi gelin bakalım siz bayağı. Oo, çok güzel. T N T ile mahvettim onları. Çok güzel. T N T ile mahvettim onları. Allah, şimdi bunlar geldi. Ölün siz. Yani ben bir silah değişikliği yapmak istiyorum arkadaşlar. Silah değişikliği hemen şuradan bir enchantment'lı alalım. Evet. Enchantment'lı silahımız var. Kılıcımız var artık. Evet şimdi Blaze'ler geldi. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Şimdi ben size şöyle ağırlatayım da öyle ölün.
<laughs> Hemen de indiriyorsunuz maşallah. Hemen de indiriyorsunuz. Hemen de indiriyorsunuz maşallah ya. Mesela şöyle bir tane. Ofu, uçuyordum. Havaya uçuyordum maşallah. Şu, şu şeyi kal. Allah. Patlat sen de. E, arıları gene yer, yerleştireceğiz abi. Ha. Şeyim kral şey bakalım dur. Şey açılsın mı X X? Ona göre şey yaparız. Devam ederiz. Evet, X'in fullendi, güzel. Kalbimiz de full. Ha şu en, bunu alalım. Evet, bunu alalım. Hı. Patlat. Güzel. Oklarımızı da aldık. Allah. Okçu sen bana ne sıkıyorsun? Hayırdır? Oha. Sizler de mi geldiniz lan? Sizler de mi geldiniz? Oha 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 oha. Hı. Bir dakika düş. Bir dakika düş. Bir dakika düş. Bir dakika. Sen şuraya gel abi. Ha. Tamam. Hı. Yemeğini yiyeyim de biraz açtığım şey olsun. Hı. Tamam. Oo, çok güzel. Şimdi size geleyim ya. Hı? Bak, magma küp. Hep bütün başlarımı bela alıyorsun ha. Gel git sen de. Hı. Aralara gene atacağım size. Size gene aralara atacağım. Şu tarafa doğru gidin. Şu tarafa doğru gidin, ben size ge- ge- gelmeyeceğim. Patla sen de. Heh. Ha. Ha, buraya giriyoruz ha galiba ama yok, gitmeyelim oraya. Biz en iyisi şu tarafa doğru gidelim. Evet. Şu tarafa doğru gideceğiz. Evet. Allah. Gel sen bir, gel sen bir abi. Aa, şimdi Blade'ler var. Allah geçmiş olsun, Blade'ler var. Şunu da fulle. Evet, ağırlığı atayım gene size. Siz orada bir ölün.
Aha. Asıl Blades'ler burada. Asıl Blades'ler burada. Duş. Asıl Blades'ler burada. Bir şey atayım da sana. Aldım, attım sana. Allah. Önünüze atacağım vallahi. Önünüze atacağım. Patlat. Enchant'ları alalım duş. Enchant'ları alalım. Bunlar bize lazım olacak. Allah. Oğlum kalabalıksınız. Bir dakika dur. Lan bir dakika dur. Allah. Şu ateşlere dikkat, ateşlere dikkat. Ateşlere dikkat, yok, yok, yok olmuyor. Allah. Çok pis canım gitti. Heh. Arıları gene atacağım size. Arılarım şu Blades'i halledin hadi. Blades'i halledin. Allah. Çok vuruyor valla. Hadi. Allah. Ya hayır. Hayır hayır, ölmek istemiyorum, hayır. Ölmek istemiyorum arkadaşlar, ölmek istemiyorum. Yeteri kadar öleceğiz zaten. Ben sana şu atayım ya. Yarım kalbim var, yarım kalbim vallahi yarım kalbim, hadi. Açılsın şu. Tamam. Güzel. En azından açabildik. Gel bakayım sen buraya. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Allah. Kaçmam lazım oradan. Hı. Gel bakalım siz baya. Lan bir dakika dur. Oha oha oha. Öküz gibi sıkmayın. Öküz gibi sıkıyorlar ya. Ben sana şöyle ağırlığı atayım. Gene. Hadi şu şeyleri kırın bir. Hadi kırın. Hah, kırdınız sonunda. Yalnız onlar da öldü. Bir dakika dur. Yine yarım kalbim var. Ha, tamam. Çok güzel. Gene size atayım şu ağırları. Öldürün şunları. Şunları öldürün. Onları öldürün abi. Öldürün. Hadi. Sonuncuları da öldürün.
Heh. İşte budur. Sonuncuları da öldürdük. Sonuncuları da öldürdük. Çok güzel. Abi çok güzel ya. Sonuncuları da öldürdü. Evet. Şimdi bu tarafa doğru gidiyoruz. Allah. Allah. Dur. Patlat. Evet. Oo. Bir dakika canım çok az. Bir dakika canım çok az. Canım çok az. Hayır ya. Son anda öldüm. Hah tamam. Çok şükür. Bir kere öldüm şu anda. İki hakkım daha var. Allah şimdi besler. Oğlum şunu da halledin hadi. Hadi şunu da halledin. Bir dakika dur. Oğlum bir Oğlum bir ikileyin şuradan ya. Patlat. <laughs> Alem onu da halletti. Çok güzel. Allah. Okla saplayacağım seni. Okla saplayacağım. Vallahi okla saplayacağım sizi. Allah duş. Allah duş. Allah duş. Allah duş. Duş. Dur dur dur. Patlat. Hı. Allah'ım haydi şunları. Haydi haydi. Heh. O sonra gitti Allah. Dur. Dur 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 dur. Şunu halletmemiz lazım. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Ya. Abi Blaze'ler çok fena ya. Gerçekten çok fena felaketler. Blaze'ler çok felaket. Arılar, arılar gene siz. Hı. Hadi arkadaşlar son anda, son anda, son anda, son anda. Son anda, son anda, son anda. Heh. Uf, çok şükür ya. Uf, bir hakkım kaldı şu anda ya. Bir hakkım, bir hakkım daha biterse öleceğim. Yok bu tarafa gitmeyelim. Allah geliyorlar.
Ye şunu. Evet. Patlat. Oho. Lava attım dur. Lava attım. Sakin abi, sakin. Sakin abi. Heh. Çok güzel. Blaze'ler. Gelin bakalım arada siz. Allah. Oho. Bakayım başka var mı etrafta? Etrafta falan yok. E, buraya geldik şimdi. E, asıl Blaze'ler burada. Arılarım gelin şu Blaze'leri ayırın. Gelin gelin gelin. Gelin oğlum gelin. Şu tarafa gidin. Hı. Patlat. Tam şu öne atacağım abi. Tam şu öne atacağım. Hı. Patlat. Helal size be. Hemen hallettiniz o işi. Hemen hallettiniz. Allah geliyorlar. Ve arılarım şu Blaze'ler tam şurada bakın. Tam şurada saldırın. Saldırın şunları. Saldırın. Saldırın. Ne kaçıyorsun oğlum sen? He? Allah. Allah dur. Oraya gidersem felaket öleceğim. Yarım kalbim var. Yarım kalbim. Tamam. Çok güzel. Allah şimdi al, gelin bakayım sıvaya. Ben şu şeyi kırayım. Allah. Oğlum bir gidin. Bir gidin oğlum ya. Vallahi gidin. Allah. Patlat ya. Vallahi patlat. Gelin bakayım siz ya. Allah. Ya hayır. Son hakkım kaldı. Ay bu bölüm geçemeyeceğiz gibi ya. Son hakkım kaldı hadi. Hadi Allah'ım şunları halledin ya.
Hadi. Kırın. Hadi kırın. Hadi kırın. Ha. Şeyi kırdılar. Ama onlar kaldı bir tek. Leisler neymiş ya böyle. Ha. Son bu kaldı. Ha. Of, sonunda. Abi son hakkım kaldı ya. Son hakkımda kullanırsam öleceğim. Geçemeyeceğim bu bölümü. Allah. Yine mi geldiniz oğlum siz? Yine mi geldiniz? Ha tamam. Çok güzel. Gel sen bakayım baya. Sen de gel. Sen de bizimle değilsin. Skeletonlar siz de gelin. Skeletonlar. Skeletonlar siz de gelin. Allah. Şimdi bunlar da geldi. Şu Blade atacağım. Arılar öldü galiba. Şu yok, buraya atamıyorum. Orasında olmasını bekleyeceğiz. Allah. Ya öldüm ya. Yine geçemedik bu bölümü ya. Kaçıncı oldu ya bu? Artık şu bölümü geçmek istiyorum diyorum. Ama bir türlü geçemiyoruz ya. Neyse. Artık yine bir sonraki bölüme kaldı ya. Aynı yerleri tekrardan oynayıp duruyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki bölümde acaba şurada mı oynasak? Bir dakika. Şurada mı oynasak? Ve Web of Forest. Aynen, bence bir sonraki bölümde burada oynayalım arkadaşlar. Şu Nether Versus'ı bir türlü geçemedik. Bu bari bir değişiklik olsun, burada oynayalım. Bu Forest'ta oynayalım. Bir sonraki bölüm bence burada oynayalım arkadaşlar. Ee, daha fazla Minecraft Dungeons, Minecraft Dungeons gelmesi görüşecek. Minecraft Dungeons bölümü sağ yaklaşın. Kanala like atmayı unutmayın. Bir sonraki Minecraft Dungeons bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
PlayStation.